Evet, şu an sözde askerlik yapan gerçek Erol'la beraberiz. Erol sen gelme buraya oğlum, ben geleceğim yanına. Geç öyle. Siktir git, arkana da dönme. Kameraya arka dönülmez. Maazallah arkadan koyuverirler. Görürsün hemen namını. Götüne yarrak kasa haberin olmaz. Evet, Erol'un arkasına yaklaşıyoruz. Arkasına diyorum pardon, önüne. Erol Bey nasılsınız?
Önünde arkasında hiç fark yok.
Nasılsınız Erol?
İyidir, siz nasılsınız beyefendi?
Biraz daha böyle bağırarak konuş da bu videoyu Emre, Şemus falan hepsi izleyecek. Fazla da yaklaşma, ağzın giriyor kameraya falan. Erol nasılsın Erol? Kirem bu Erol, bak dedim ki nasılsın dedim Erol.
Ne yiyorsun biliyorum ben.
Lan Erol beni o kadar beklettin lan, işte görüyorsunuz Erol beni şu meydanda, bak şu karşıda caminin olduğu, güvercinlerin olduğu meydanda tam 2 saat bekletti.
Hak ettin. Hak ettin.
Götüm dondu amınım. Bak bu bayram günü götüm dondu ya. Ya 2 saat bir insan bekletilir mi ya?
Ya yalanını senin ya. Ne kadar yalan söylüyor ya.
Evet şimdi Erol.
Ben seni bekledim, bir de yalan söylüyorsun. İnsan misafiri beklettin lan. Ayıp sana.
Lan aşk olsun lan Erol. Bak Erol arkanda Galata Kulesi var.
Bir de burada program yaptın ya.
Görüyorsunuz. Şu gördüğünüz Galata Kulesi. Erol bak yakından bak.
Allah.
Sanki bak görüyorsun değil mi Galata Kulesi'ni?
Gördüm.
Bir zamanlar ben orada Bizans'ın kızlarını sikiyordum işte o kulenin tepesinde.
Diyorsun.
Şimdi başkaları sikiyor. <laughs> Evet şu an Erol'un arkasından görüyorsunuz. Tramvay gidiyor. Tramvay arkasında restoran yemek.
Bastırma var lan burada.
Erol bu bastırı mı atmak istiyorsun kardeş?
Yok da yani.
Ya atıyorsan atar ha.
Ne ya?
<laughs> Evet şu anlık son veriyoruz. Birazdan tekrar sizlerle beraber olacağız.